Merhaba, ben Berna Kumaş Sipahi. Bugün Doğan Kitap'ta yeni çıkan kitabım Ben Nefise ile ilgili okuyucu sorularını yanıtlıyorum. Ee, Nefise kadınlığıyla anneliği arasında sıkışmış, e, tüm hayatı boyunca kendini var etmeye çalışan, e, yokluktan e, gelmiş e, cesur, atak e, bir kadın. E, yazarlık aslında e, içgüdüsel bir şey. E, doğuştan beri var herhalde. Yazabildiğim günden itibaren hayal dünyamın da genişliğini hesaba katarsak hep kendimi ifade etmek, hep bir şeyleri kağıda dökmek arzum oldu. E, zaman içinde bunu daha da büyüterek, geliştirerek e, bir kurguya dönüştürüp kendi hikayelerimi anlatmaya çalıştım. Bir yazma rutinim yok. E, bu açıdan şanslı olduğumu düşünüyorum. E, her ortamda e, yazabiliyorum. Önemli olan e, kafamdaki hikayeyi bir an önce kağıda dökmek ya da yazıya dökme e, iyi hissettiğim anda bu imkanı yakalayabilmek. Yoksa bir rutinim yok. Tabii iş hayatı, profesyonel hayat çok e, tempolu bir hayatım var. Aynı zamanda anneyim, aynı zamanda eşim. E, tabii ki bu bütün bu e, rollerim bana yeterince e, zaman bırakmıyor ama e, gen bunlardan kalan tüm zamanımı yazıya e, ayırıyorum. Yine de yetiyor ki bu romanlar çıktı aslında. E, çocuk kitaplarımı oğluma bir e, anı olsun diye yazmıştım aslında. E, keyifliydi, kısa olması güzeldi. Tabii hikayeler daha kısa, e, kısaydı. O da keyifliydi ama tabii roman yazmak, kafanızdaki o geniş e, bir kurguyu e, kağıda dökebilmek e, aslında çok daha keyifli. Bir de ben ağırlıklı kadın anlatmaya çalışıyorum. E, tabii o kadınlık, kendimin de bir kadın olması, çok kadınları gözlememden dolayı daha geniş malzeme bulabiliyorum diyebilirim. Keyifli okumalarını söylemek isterdim. Ben yazarken çok keyif aldım. Ee, ve yazdığım öykülerde hep kadını konu aldım ama her yaştan kadının aslında kendinden bir şeyler bulabileceği e, kitaplar bunlar. Umarım herkes kendinden bir parça bulur ve keyifle okur. Vallahi biraz önce de konuştuğumuz gibi herkesin bir rutini var. Ee, kendi rutinleri içinde tabii e, nasıl rahat edeceklerse öyle yazmalarını tavsiye edebilirim ama e, içlerinde ve akıllarındaki hikayeleri kaleme dökme konusunda cesaretli olmalarını öneririm. Yazarım ya da yazamam diye korkmasınlar. İnsan oturduğu zaman ve niyet ettiği zaman aslında yapabildiğini görüyor. Üzülmece, kırılmaca yok olurdu bence. <laughs> Çünkü her aşk <laughs> bir gün bir hüzünle bitebiliyor. Aşk sevgiye dönüştüğü zaman aslında bir değeri var. Dolayısıyla e, üzülmece, kırılmaca yok olurdu herhalde. <laughs>